Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı pazarlar diliyorum. Elhamdülillah yüz yıldır ilk defa ilerleyiş kaydeden bir devletle karşı karşıyayız. Allah'ım bugünleri gösterdiğin için şükürler olsun. Suriyeli muhalif grupları buradan tebrik ederim. Ee, Allah sizden razı olsun. Verdiğiniz şehitlerde cennet mekanları olsun ve bizler de onlara inşallah komşu olalım. Ee, yaşasın zafer, yaşasın bu mutlu büyük gün. Evet arkadaşlar, kutladık. Ee, daha yüz yıl önce bizim topraklarımızda oralar. Ee, Osmanlı'nın iskan politikası nedeniyle birçok Türk e, topluluk da orada yaşıyordu. Irkçılığa ben zaten sonuna kadar karşıydım. Bunu beni bilen bilir. Elhamdülillah Ayla bebeğinde intikamı alınmış oldu, şükürler olsun. Evet arkadaşlar, bugün gelelim şu orduya. Ya inanılmaz bir ordu keşfettim arkadaşlar. Buradan Mini Cupper'e de selam olsun. Aslında dün videosunu çektim ama vakit bulup da yükleyemedim. Arkadaşlar Barbar Kral'a jel verip dikenli top, Kraliçeye devok, şifa kuklaları, koruyucuya da baykuşla birlikte sonsuz büyü kitabıyla şifa büyü kitabı ve kraliyete de roket mızrak. Siz e, roket mızrağı değiştirebilirsiniz düşükse. Benimki yirmi altı seviye olduğu için kullanıyorum. Tabii ki en önemlisi klan kalemize üç adet yeti alıyoruz. Savaşın sonuna kadar yetimitler köyü tertemiz ediyor arkadaşlar. İnanılmaz bir ordu. Dün bu orduyu kullandım. Birini yolda kullandım. Şu şuydu galiba. İki tane süreden gitti velhasıl. Hiçbir tane bile üç atamadığım olmadı. Global sırayla açtık günü arkadaşlar. Bismillah diyelim, günün ilk saldırısına başlayalım. Liglerde, klan savaşlarında, her yerde bu orduyu kullanın. Ordu linkini açıklama kısmına bırakıyorum. dört balon, dört ejder binici, dört sinsi, bir duvar yıkıcı, dokuz tane ejder, üç klon, bir geri çağırma. Klan kalemize de bir adet dondurma ve öfke büyüsü alıyoruz ve günün ilk saldırısına da müsaadenizle geçiyorum arkadaşlar. Evet, Giga bomba var. Giga'nın üzerine klon atmamaya dikkat edebilirsiniz ama atsanız da çok büyük problem çıkmayacağını düşünüyorum. Hava patlatıcılar arkadaşlar eğitim gibi olsun ilk bir iki savaş. Zaten birden fazla savaş yapacağım. Şu hava patlatıcıları alabiliyorsanız şöyle köşeden kraliçeyi bırakıp özelliğine basın. Gördüğünüz gibi Devok'la birlikte hem bir miktar koridor açıyoruz hem de hava patlatıcıları indiriyoruz arkadaşlar. Güzel oldu, indirdik. Şu seken topun oraya geldiğinde bilemem. Şuraya dondurma atmaya değer ya. Attım arkadaşlar. Değeceğini düşündüm. Attım. Hem seken top insin orada hem kraliçe. İki tane ağır şey indirmiş olduk. Bu yüzden de atmaktan çekinmedim. Şimdi kraliçeyi geri çağıracağım. Bekliyorum. Depoyu da alsın. Tamam, bir, bir atış daha yapsa güzel olacaktı. Şimdi arkadaşlar Barbar Kralı da şuradan şöyle iki tane sinsi atıyorum. Şuradan da duvar kırıcı atıp buraya dürtüp ondan sonra kraliçeyi de onun arkasından hasarı Barbar Kral alsın. Şimdi ejderhalarımız da içeriye doğru girsin diye şuradan arkadaşlar artık gönderimimi sağlıyorum. dört tane balon şu hava savunmasına, dört tane ejder binici de oraya ve girişimizi sağlıyoruz arkadaşlar. Ya hak dedik, başladık.
Evet, girişimizi sağlıyoruz. Barbar kralımızı da basalım. Şuradan hem yer açsın hem de şu savunmaları indirsin. üç klonumuzu bir, iki, üç attım da Zeppelin takıldı. Nane yiyebiliriz. Evet, tamam. Yetimitler klonlanıyor. Yetinin gitmesine bile gerek yok arkadaşlar. Tamamdır. Yetimitler klonlanıyor. Yalnız istediğimiz değeri alamadığımızı şu anda görüyorum. Ya neden böyle oldu bir fikrim de yok. Şuradan kraliyete atayım da kahramanların kutlu yürüyüşü devam etsin. Rakip barbar kralın bizim barbar krala dadanması çok güzel oldu arkadaşlar. Kraliçemiz bu sayede e, rakip barbar kralı da indirecektir. Evet. Kraliyet yapma, ne yapıyorsun? Heh, rakip barbara vur. Ordumuz halen hayatta. Roket mızrağı kullandım. X yayının gazabından da kurtulmak için erkenden atmış olduk. Evet. Alan hasarı vurduğu için roket mızrak gördüğünüz gibi savunmalar pek de dayanamıyor yani. Evet, hava savunması da iner. Bakın klonları düzgün kullanamadım ama buna rağmen çok rahat üç yıldız oldu. Oraya balon atsak çok daha fazla sıkıntı yaşayacağımızdan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Kraliçemizin de sonuna kadar ee, değer alması bizim işimize geldi. Bayağı bir iş yaptı yani. Sağ tarafı Barbar Kral, Kraliçe ve Kraliyet çürüttü. Sol tarafı da ordu halletti. Ortayı da klonlarla birlikte Zeppelin mahareti. Hemen bir sonraki savaşımıza geçelim. İkinci saldırımızdayız. Klan kalemiz hazır arkadaşlar. Eğitim iksiri kullandım mı? Şöyle bir bakayım. Birlik eğitim. Evet, eğitim iksirini de kullanmışız. Seri bir şekilde savaşlarımızı yapalım. İnşallah üç yüz yirmimizi atalım. Haydi bismillah dedik. Bu arada kahraman güçlendirme kullanabilirim. Aslında iş de yapar. Bakın anti yeti düzeni yapmış. Bu tarz düzenlerde de arkadaşlar belediyeden bana doğru, bakın tam bana doğru attığınız zaman gerekeni yapacaktır. Bakın kraliçeyi şuradan hafif sağlı yolluyorum. Basıyorum. Hava patlatıcılar ve tamirciler indi. Bu kez şu ortayı orduyla almaya çalışacağız arkadaşlar. Mecburuz. Güzel. Şu kraliyet şampiyonuna da bir tane vuruş yaparsak çok güzel olacak. Fok bir tane vursa zaten çürüyor. Hiçbir şey yapamıyor. Şu hava savunmasını aldıktan sonra kraliçeyi çekeceğim arkadaşlar. Şu benden taraftan bırakacağım. iki, üç. Tamam, hadi onu da al. üç. Tamam. Teşekkürler kraliçe. Görevini harika yaptın. Şimdi barbar kralı da şuradan içeriye dürtelim diyorum. Şuradan attım. Duvar kırıcımızı da şuradan şöyle atayım arkadaşlar. Çok güzel noktaya gitti. Şuraya da bir balon atayım da şu insin. Gerekirse iki balon. Barbar Kral'ın şu içeride patlamasını istiyorum. Hem zehir büyüsü kulelerine de etki edebilir belki. Bastım gitti Barbar Kralı. Evet, zehir büyüsü kulesinin bir tanesini yedik arkadaşlar. Şuradan da orduyu artık fırlatma zamanı gelmiş gibi duruyor.
Ejderha binicilerim. Şuralara sinsi atabiliriz, atmayabiliriz. Bir sürü okçu çıktı. Şu okçular kraliçeyi öldürebilir mi bakıyorum. Hasar veremiyor. Tamam, gerek yok. Şimdi koruyucu özelliğimi bastım. Zehir büyüsü kulesinin bir tanesini daha boşa attırmış olduk arkadaşlar. Yalnız hiç sıkıntı yok. Patla Zeppelin. Hiç önemi yok. Ben seni ne yapacağımı biliyorum. bir, iki, üç. Ben seni oraya girdirmesini de biliyorum yani. Şöyle öfkeledim orayı arkadaşlar. Bakın isterse yetiler gitmesin. Kaya saçarları indirdik. Hala yetiler orada iş yapıyor. Kraliyet şampiyonunu da şuradan atıyorum. Şimdi arkadaşlar belediye hem orduya vuracak. Tamam. Belediyeyi bir adet dondurdum. Şimdi kraliyet şampiyonunun kalkan özelliğini de kullanıyorum. Şuralarda şöyle sinsiliyorum. Çok rahat, çok net bir üç yıldız yine geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soğukkanlı olun. Yani Zeppelin belediyeye gitmiş gitmemiş önemi yok. Ağır savunma alsın yetiyor bize zaten. Ee, kraliyeti belediyeyi çok rahat aldırıyoruz. Bir adet de dondurma büyümüz bizim opsiyonumuz oluyor. Çok güzel. Bir sonraki savaşa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü saldırımıza da geçelim bismillah deyip. Çok mutluyum bugün ya. İnanılmaz mutluyum ya. O insanların zafer gözyaşlarına şahit oldum. Rabbim bir daha yaşatmasın, kimseye muhtaç etmesin. Devoku da çok güzel attık çaktırmadan. Yani vallahi çok mutluyum ya. Allah'ıma bin şükürler olsun. Yalnız bu düzen biraz sıkıntı gibi. Hani şu merkezdeki öfkelenmiş yeri alabilmek için çok güzel koridor oluşturmam lazım. Bu yüzden kraliçeyi son noktaya kadar yürütmek zorundayım. Merkez öfkeli ya. Ordumuzun oraya e, özelliği basılmış vaziyette girmesi lazım. Çok hasar yedik. Şuradan bir duvar kırıcımızı atalım arkadaşlar. Barbar kralı oraya bir dürtelim. Şimdi şuradan kraliçeyi atsam olmaz. İki tane balon atıyorum. Kraliçe tanklansın. Ondan sonra şu koruyucuya vursun. Çok güzel. İstediğimiz oldu. Şimdi barbar kralımız harikasın. Biraz daha vur. Kaya saçar vuramıyor bu şekilde. Bu yüzden de çok önemsemiyorum hala orayı. Yalnız şu seken top vuruyor. Şöyle iki tane şuradan ejderhaları attım arkadaşlar. Çok güzel. Seken top indi. Kraliçemiz ölmeyecek. Kraliçeyi öldürmemek biraz da önemli sanki ya arkadaşlar. He? Bana öyle geliyor yani. Kraliçe ölünce lan ordu içeriye gir. Koruyucu maalesef şunları koruyamadı da bir tanesini bile korusak yeter. Hadi bakalım. Kraliyeti merkeze destek atacağım arkadaşlar. Belediye civarını çünkü klonlarla alırız. Öfkeledim o bölgeyi. Belediye hızlı bir şekilde indi. Etraftaki savunmaların inmesini bekliyorum. Şurada bir tekli cehennem sıkıntı çıkarır. Güzel. Merkezden çok ağır hasar almadan geçmeyi başardık arkadaşlar. Şimdi kraliyet şampiyonu da oraya desteğe gidince merkezi daha rahat parçalamayı başardık. İki tane seken top, iki tane hava savunması var bizi zorlayabilecek. Onun dışında bir şey yok. Kraliyeti erken basıyorum bu yüzden. Hem oradaki seken topu hem de hava savunmasını indirmiş olduk.
Çok güzel. Roket mızrağımızın biri boşa gitti ama şunu roketle alırsa kraliyet, ki roketi vardır diye düşünüyorum. üç. Bir tane daha vurdun. Mükemmelsin. üç yıldız geldi arkadaşlar. Şuraya da bir roket. Bir roket daha lan. <laughs> Çok iyiydi ya. Çok zevkli orada arkadaşlar ya. Güçlü olunca tabii moral buluyoruz. Biraz oyun destinasyonları değişti. Onu bile söyleyemiyorum. Bu yüzden de uyum sağlamak adına güzel oluyor yani. Moralleniyoruz. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü savaşımızdayız sanırım. Unuttum anasını satayım. üç mü dört mü? Dördüncü savaşımızdayız. üçte üç attık. dörtte dört atalım inşallah. Sadece ana hesabımdan yapıyorum savaşları arkadaşlar. Sebebi de e, aslında tam sebebi şu. Yüksek kupada global sıralamadaki düzenlerde iş yaptığını size ispatlamak istiyorum. Bu arada burada arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu, bakın. Hava patlatıcılar terse bakıyor. Yani diyor ki adam, benim diyor şey şurada diyor, kasırga. Ben hava patlatıcı almayacağım. Onun yerine iki tane hava savunması almaya çalışacağım. Şuradan bıraktım kraliçeyi, vurdum. Birinciyi aldım, ikinciyi de aldım. Çok güzel. İstediğim değere aldım şu anda. Çok ileri gitmeden Barbar Kralı da vurursak mükemmel olacak. Güzel. Yalnız Fok şu seken topu çekti. Yoksa biz o Barbar Kralı çok rahat alırdık da. Neyse, ölmesin kraliçemiz. Şimdi kraliçemizin ölmemesi için Barbar Kralı şuradan içeriye dürtemez miyiz? Çok güzel olur buradan içeri dürtersem. Şuna gerekirse iki tane balon. Tek balon da yeterdi. Canı azdı da neyse. Garanti olsun. Barbar Kralı dürttüm arkadaşlar. Bir sinsi şuraya, bir sinsi şuraya. Şuraya artık kraliçeyi bırakabilirim ya. Herhangi bir karışa neden olmaz orada. Şuradan da Barbar Kral'a bakıyorum. Canı eksildiği anda bastım. Yalnız dikenli topun özelliği dışarıya kaçtı. O çok kötü oldu. Şimdi dört tane ejderha binicimiz, geri kalan ordumuzu yolluyorum. Ama öfke büyüsü kulesinin orada attırılması güzel değerdi. Onu da dikkatimden kaçtı sanmayın. Üfleyiciler patlatsın biraz ileriye doğru. bir, iki, üç. Patla burada. Çok güzel. Havaya da uçtu. Şurayı bir donduralım. Çok güzelsiniz. Hala yetimitler değer alıyor. Siz farkında değilsiniz. Yalnız sanırım bu kez patladık. Evet. Bu kez patladık gibi. Orduyla kraliyeti birleştirmekten başka şansım yok. Saniye başına hasarı düşürmek adına. Şurada sinsiyle alayım. Belki direkt gizli Tesla'ya vurdururuz orayı.
Ya nasıl oldu anlamadım ya. Bir anda ordumuz eridi arkadaşlar. Buraya da bir sinsi attım. Dışarıya ordumuz kaçmasın. Şimdi şuraya gelince kraliyeti basacağım arkadaşlar. Bastım. Yani her zaman da üç yıldız almaya <laughs> gerek yokmuş, onu anladım. Ya lütfen. Yine de belli olmaz. Bir tane sadece gizli Tesla'mız kaldı. Şu kraliçeye bir tane vuruş at be. Oh! Tepesine çöktük. Kraliyet ölmezse ki ölmeyecek. Bak şansa bala üç yıldız aldık. Arkadaşlar şeylerin hepsi eridi ya. Ama buna rağmen üç yıldız inanılmaz. Ayaz Dynamite klanından. Selam olsun Dynamite klanına. Ana tanıdık lan. Kusura bakmayın, sizi vallahi görsem salardım arkadaşlar. Hiç affetmiyorum. Türk oyunculara kupayı salıyorum. Sağ olsun bana Türk oyuncu denk geldiğinde de dört yıldız almaya çalışıyorlar. üç yıldızı alıyorlar zaten. Dördüncü yıldız için bayağı uğraşıyorlar. Bir tane sinsi ne iş yaptı lan? Abi ne iş yaptı? Belki süre sıkıntısından kurtardı bizi. Helal olsun. Yani biraz şansa bala aldım bu düzeni. Planımız tutmadı. Kasırga çok pis yerde çıktı arkadaşlar. Ama üçlemeyi başardık. Dördüncü saldırımızdayız arkadaşlar. Devam mı edelim? Beşinci saldırımızdayız lan. Devam mı edelim? Videoyu bitireyim mi? Kararsızım. Ya keşke şu an canlı yayında olsak ve size soruyor olabilseydim. Bunu isterdim yani. Şimdi monolit sol tarafta. Monolite kraliyet atılmaz. Monolitten orduyu yollamak güzel olur arkadaşlar. Şimdi şuradan bir kra- kraliçe atalım. Hava savunmasıyla hava patlatıcı alalım arkadaşlar. Şöyle atarsam. Şimdi kraliçe oradan bir vurur. Hava savunması bir de hava patlatıcı. Çok güzel. İstediğimi aldım yine. Şuraya iki balon atsak şöyle. Kraliçeyi iyi güdümlü aldık en azından da. Okumuz ölmese iyiydi ya. Fox'suz bayağı kendimi eksik hissediyorum. Oradan orada atacağız. Belli oldu. Monolite de barbar kral fırlatırız. Şuradan bir balon atayım tanklasın. Şuradan da duvar kırıcımız iş yapsın. Hem de iskeletleri öldürdü duvar kırıcımız. Güzel oldu arkadaşlar. Şuradan şöyle attım. Barbar kralı şuradan atıp kraliçeyi peşine verip şuradan da ordumu yolluyorum. Zorlu bir düzen. Kraliyeti hemen sağdan yollayacağım arkadaşlar. Şu tekli cehennem orduyu eritmesin diye. Zorlu bir düzen geldi cidden. Bakalım elimizden geleni yapacağız. Şimdi koruyucu özelliği bastım. Monolit indi. Güzel. Amacım orada zaten monoliti indirmekti. bir, iki, üç. Şöyle attım klonları arkadaşlar. Klonların çalıştığını gördüm. Hem buz golemleri indirecek orada. E, min, e, yetiler. Yetilere minyon dedim. Yengeye Elif dedin usta.
Şimdi kraliyet şampiyonunu göremiyorum arkadaşlar. Dondurmayla onu desteklemek istiyorum da kraliyet şampiyonunu göremiyorum. İyi, özelliği manuel kullanılmış ama çok güzel noktada kullanılmış. Ben de tam özelliğini basmak istiyordum. Şu kraliyetle birlikte şurayı dondurayım. Çok güzel. Şimdi kenara ordumuz kaymasın diye sinsilerimi atmayı unuttum. Şimdi atıyorum. Zor bir savaş yönetimi oldu arkadaşlar. Ama sanırım istediğimizi aldık gibi görünüyoruz. Şu tekli cehennem kraliyet hayatta. Heh, tamam. Tekli cehennem de indi. Kraliyet hayatta olmasına gerek yok. Kraliyet hayatta değil yani. E, sinsiler hayatta, onu demeye çalıştım arkadaşlar. Hala sinsiler felaket iş yapıyor. Bu orduya sinsi alın, almak zorundasınız arkadaşlar. üç yüz yirmi atacaksanız almak zorundasınız yani. Ordumuz hazırsa hemen son bir savaş daha atalım. Sizi daha fazla sıkmayayım. Umarım zevk alıyorsunuzdur. Devam. Ordumuz hazırmış arkadaşlar. Klan Kalesi'ni denemeden madalyalarımı ligler için bekletmiştim. Liglerde biliyorsunuz bağış sorunu oluyor. Bağış hesabım var ama her zaman giremiyorum. Çok güzel oldu. Bu savaşımızı da yapıp artık bitirelim. Ben video dışı yapayım diğer saldırılarımı. Sıkıldığınızı hissetmeye başladım. Şuradan kraliçeyi bırakırsam hem hava savunması hem hava patlatıcı alır mıyız? En azından bir tanesini aldık arkadaşlar. Şimdi bu hava patlatıcı sola doğru bakıyor. Bilmiyorum, şu depoyu falan bir alalım bakalım. Şuradan ordu gönderesim var ya. Şuraya doğru da klon atasım var. Bakalım ya. Gel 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 Fok gel. Fokumuz öldü. Şu hava savunmasını alabilecek kıvama gelirse kraliçe, şu vurmazsa şifacılara o hava savunmasını almasını bekleyeceğim. iki, üç. Tamam, öldürtmedim. Mükemmeliz. Şimdi Barbar Kralı acilen bir yerden bırakmam lazım. Onun için de en güzel nokta şurası gibi duruyor. Çapraz açtı duvarları. Çok güzel. Kraliçeyi de şuradan bıraktım. Ejderleri de şuradan bırakıyorum. Ay ay. Güdümlülerin hepsini yedik ya. Önden balon atmamanın zararları. Çok güzel. Kasırganın çıktığı noktaya bayıldım. Şimdi alemin akıllısı. Sen beni tuzağa çektin. Şimdi naneyi yemedin mi sen? Naneyi yemedin mi şimdi sen? Orada hiçbir klon vesaire cart curt olmadığını biliyoruz. Şu hava patlatıcıyı dondurdum. bir, iki, üç. Şuralar bir klonlansın. Yetiler sizi bir parçalasın da aklınız başınıza gelsin hele. Monolit indi. Gördüm. Şurası öfkelenmiş halde arkadaşlar. Oraya arkadan ordu mu yollasak, ne yapsak tam emin olamadım. Kraliyeti buradan atarsam şu seken top beni mahveder. Atmazsam da orada erir. Attım. Kraliyet özelliğini direkt bastım arkadaşlar. Savaşın içinde savaş yönetiyorum. Farkında mısınız bilmiyorum. Şifacıların da kraliyet şampiyonuna transfer olması mükemmel bir haber. Yine harika bir üç yıldız çıkarmış bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Çok güzeldi. Yani zevkli ordu arkadaşlar. Liglerde full üç atın. Efsanelikte kupa rekorları kırın. Kullanın bu orduyu. Zaten mutluyum. Yüzüme de yansıyordur. Şükürler olsun zafer nasip etti Allah'ım Müslümanlara. Artık Müslümanların gerileme devri bitti. İlerleme devrine geçtik inşallah. Neyse, daha konuşacak çok şey var da siyaset yapıyor diyorsunuz. Bu siyaset meselesi değil. Bu siyaset meselesi değil arkadaşlar. Bu mazlumların meselesi. Şükürler olsun. Üçlüğümüzü yapıştırdık. Mega Kids klanındandı bu arada. Matein. Geçmiş olsun Matein. Üçlüğümüzü yapıştırdık. Şöyle gününde sonunda, günün sonunda değiliz şu anda da. beş bin yedi yüz doksan beş kupadayız. İki savaşımız duruyor. Bir tane defans almışız. Her türlü artı on bir kupa. Garanti global sıraya daha girememişiz ama birazdan ben savaşları yaparım. Global sıraya da inşallah girerim. Sıradaki orduları da basmayı unutmuşmuşum. Neyse arkadaşlar, kanalımız telif yedi ya. Şu anda inanılmaz bir şey var. Kanalımda kısıtlama var YouTube tarafından. Ee, sizden ricam lütfen destek olun. Hiç olmadığı kadar izlenmeye, like atılmaya ve desteklenmeye ihtiyacım var. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.